Tepkimizi ortaya koymak güzel, duyarlılığımızın, samimiyetimizin ölçüsü ama sevgili seyirciler bir kez daha hatırlatalım. İsrail patentli malları almayalım ve onunla işbirliği içinde olan ülkelerin mallarını da almayalım, protesto edelim. Evet, İsrail'in Gazze'de giriştiği katliama dünyadan tepkiler dinmiyor. Sivil halk liderlerinin aksine İsrail'i lanetliyor.
İsrail Gazze'ye karadan girerken yüzlerce kişi Atina sokaklarında toplandı. Gündüz saatlerinde Amerikan Büyükelçiliği önünde başlayan gösteriler gece de devam etti. Polis göstericilere müdahale edince çatışmalar yaşandı. On binlerce kişi İngiltere'nin başkenti Londra'da meydanları doldurdu. Göstericiler ellerinde İsrail katliamını durdurun pankartları ve boş tabutlar taşıdı. Göstericiler arasında milletvekilleri ve tanınmış sanatçılar da vardı. Göstericiler İngiliz parlamentosuna ayakkabı fırlattı. Fransa'nın başkenti Paris sokaklarında Avrupa'nın en kalabalık gösterilerinden biri yapıldı. Gösteride İsrail aleyhine sloganlar atıldı, saldırılar protesto edildi. İspanya'nın başkenti Madrid'de büyük bir gösteriye sahne oldu. Ülkedeki Müslüman azınlıkların da katıldığı gösteriye polis müdahale etti. Göstericiler tepkilerini polis arabalarını yumruklayarak gösterdi.
Neden Filistinli çocukların hayatı Danimarkalı çocuklar kadar değerli değil soruyoruz.
Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da binlerce kişi İsrail'i protesto etmek için meydanları doldurdu. Ellerde sembolik olarak yüzü kan rengine boyanmış oyuncak bebekler taşındı. Avustralya'nın Sydney kentinde de İsrail protestosu vardı. Filistin'e özgürlük sloganları atıldı. Gazze'deki bebek ölümlerini sembolize eden çocuk tabutları taşındı. Amerika'da protestolar İsrail konsolosluğu önünde yoğunlaştı. New York'ta ve Georgia eyaletinde yüzlerce gösterici sloganlarla İsrail'e tepkilerini dile getirdi.